Bugün Southwest Florida oyununda başkanı korumaya çalışıyorum. Efendim. Ero Papi, ne oldu Ero Papi? Efendim kontrol ediyorlar bizi. President yazdım. Başkan olduğunuz öğrenince yolu açacaklar. Efendim yol açıldı. Şoför, arabayı sür şoför. Zaten canım sıkkın. Tamam efendim, sakin olun lütfen. Mercedes'ten memnun musunuz? Son model bir Mercedes'iniz var. Efendim memnunum işte. Çok rahat, çok konforlu. O ayaklarım ısındı. <laughs> Tamam. Arkadan başka bir arabada bizi takip ediyor. Arkadaşlar bugün bir başkan koruması oluyoruz. Probanda başbakan oldu ve biz de onu koruyoruz. Sağdan soldan birileri geliyor. Düşman mı? Düşman değilmiş arkadaşlar. İlk olarak restoranta giriyoruz. Hadi bakalım. Efendim burada ne yapacaksınız? Şoför sen her şeye karışma şoför. Oturacağım, işlerim var. Tamam sakin. Sakin olun efendim. Bana ne yapacağımı mı söylüyorsun? Tamam özür dilerim başbakanım. Arkadaki koruma da geliyor. O da ekstra bir polis korumamız. Tamam siz burada bekleyin. Tabii ki efendim. Ne kadar da havaya girdi. Efendim buyurun. Erol Papi'ye bak, seni kovarım bak. Tamam efendim, sakin olun lütfen. Başbakan Bey. Arkada çatışma sesleri çıkıyor efendim. Ne yapacaksınız, hızlı bir şekilde yapın. Tamam korkma korkma. Şimdi 5 dakika aramam var. Sonra seninle görüşeceğim. Tamam. Bekliyoruz arkadaşlar. Bittiyse gidelim mi efendim? Tamam geliyorum, hadi gidelim. Pekala başbakanımız arabasına bindi. Efendim koltuk ısıtmayı açıyorum. Biraz yağmur yağıyor. Tamam şoför, koltuk ısıtmayı son derece ayarla. Efendim koltuk yanmasın. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tamam. Efendim hızlı bir şekilde çıkış yapacağım. Buradan çatışma var. Çatışma sokağına mı girdik efendim? McDonald's'tan geçiyoruz. Ero Papi nereye gitti? Nasıl bir şoförsün? Efendim yanlış sokağa girdim. Acil çıkmamız lazım. Başbakan'a suikast. Başbakan'a suikast var. Polisler koruyor, tamam. Ero Papi bas gaza. Allah'ım öleceğim. Korkma korkma korkma, dur. Dur. Aha, yanlış sokaktan girdim tekrardan. Kırmızı araba üstümüze doğru geldi. Allah. Kırmızı araba bizi öldürmeye geliyordu. Araba kayıyor. Arkadan siyah bir tane araba geliyor. Mavi bir tane araba daha geliyor. Efendim. Efendim. Çok tehlikeli bir suikast hazırlığında olabilirler. Allah'ım beni kim öldürmek istiyor Poppy? Bilmiyorum efendim. <laughs> Korkmayın, sakin olun. Sayın Başbakan sizi koruyacağım. Tamam. Şuradan girelim, bizi daha bulamazlar. Polis karakoluna geldik zaten. Buraya gireceklerini sanmıyorum. Ağacı vurduk. O kadar da değil. Ero Poppy hemen arabayı gizle. Tamam. Arabayı gizliyorum efendim. Arkadaşlar bu çok role girdi. Tamam, kapıyı açıyor polisler. Başbakan geldi, kapıyı açın. Azıcık hızlı ya, azıcık hızlı ya. Hero Papi hadi seri ol biraz. Ben açmıyorum ki kapıyı. Ben açsam. Efendim giriyoruz.
Mercedes'imizi şuraya bırakalım, çıkmıyor. Efendim inebilirsiniz Sayın Başbakan. Tamam, ben burada kontrol yapacağım. Tamam, kontrol yapın efendim. Sayın Başbakanım buyurun. Efendim zindanımızda bir adet kişimiz var. Bu da bir suç işlemiş büyük ihtimalle. Ne yaptığını bilmiyoruz. Hani böyle. Tamam Hero Papi, çıkalım buradan. Tamam efendim, çıkalım. Sayın Başbakan çıkıyor. Bir daha hızlı seri olursanız sevinirim. Geldim. Tamam. Polis memurunu uyardım azıcık kapıyı hızlansınlar diye. Erol Papi hadi bas gaza. Tamam, nereye gidiyoruz? Erol Papi beni evime götür. Tamam, evinize gidiyorum Sayın Başbakanım. İnşallah yolda suikast muikast olmayacak. Bu sefer ölmeyeceğiz inşallah. Erol Papi bas gaza. Basıyorum. Şuradan bir yıkamadan da geçelim. Araba tozlanmış azıcık. Mercedes'imiz bir temizlensin. Sayın Başbakan'ın Mercedes'i bir parlasın. Şöyle o. Çok güzel oldu. Nasıl oldu? Hero Papi nereden göreceğim ben? Nasıl göreyim? Tamam yani göremediğinizi biliyorum. Tamam Başbakanım, sakin olun, sinirlenmeyin lütfen. Evet, önde bir polis arabası bize eşlik ediyor arkadaşlar. Sürekli arabadan atlayıp inip bizim kontrollerimizi falan yapıyor. Arabadan atladı galiba, el freni çekmeden gidiyor. Çok güzel bir ekibimiz var maşallah diyelim. Allah'a emanet yaşayan bir başbakanımız var. Onu hayatta tutmaya çalışıyoruz. Tamam, siteye girdik. Başbakanımızı evine götürüyoruz. Açın kapıları. Başbakan geldi. Başbakan geldi. Seri olalım lütfen. Efendim eviniz burada bir yerdeydi. Erol Papi en büyük eve gideceksin. Tarif etmeye bak. Tamam geldik başbakanım. Oo, mahallenize yakışıyor yalnız. Erol Papi hadi paket Erol Papi, işim gücüm var. Tamam efendim. Ve başbakan sağ salim bir şekilde evine getirilmiştir arkadaşlar. Buyurun efendim. Kapınızı açıyorum. Buyurun. Şoför beni takip et. Buyurun. Açılmıştır kapınız. Oo. Başbakanın evi çok güzel. Ayakkabımızı çıkarın. Kocaman bir yemek masası bölümü var. Efendim burada diğer arkadaşlarınız da gelecek mi acaba? Hazırlıklar yapalım mı? Erol Papi kimse gelmeyecek. Tamam efendim. Başbakanın çamaşır bölümü. Elektrikli arabası için şarj istasyonu arkadaşlar. Size şimdi başbakanın evini dolaştırın hızlı bir şekilde. Yaklaşık olarak 1 milyon dolar değerinde bir ev. Southwest Florida'nın en iyi yerlerinden birinde. Burada özel bilgisayarlar var. Yüksek korumalı. Hiçbir hacker patlatamaz kolay kolay. Çünkü bu başbakanın bilgisayarı. Burada banyosu var. Güzel. Efendim siz bir şeyler mi atıştıracaksınız acaba? Erol Papi maç izliyorum. Tamam tamam. Bahçeye de çıkabilirsiniz isterseniz. Açık havada iyi gelebilir. Ha ama yağmur yağıyor. Islanmanızı istemem. Başbakanın jacuzzi'si arkadaşlar.
Evi şekil ya. Efendim eviniz gerçekten çok iyi. Aaron Papi düzgün konuş. Tamam efendim. Şekil dediğim için özür dilerim başbakan. Buradan nereye çıkıyoruz ya? Evet, burası üst katı ve burada balık akvaryumu var. Başbakan balıkları çok sever. Kapılar açılmıyor. Burası onun yatak odasıdır. Başkanın yatağı. Oturduk. Buradan girilmiyor. Oo, banyosu da muhteşem ötesi. Arkadaşlar bayağı büyük başbakanın banyosu. Baksanıza taşın üstüne çık buradan Minecraft bilin. Oradan oraya atla yani. Roblox'ta parkur yapacağız bildiğin, neyse. Hadi gidelim. Hero Papi dışarı çık Hero Papi. Tamam efendim, dışarı çıkıyorum. Son bir tur daha attırıyorum. Her yer gezilmiştir. Şimdi dışarı çıkabiliriz. Efendim bu oda da güzelmiş gerçekten. Peki şimdi nereye gidiyoruz? Hero Papi gazlayacağız şimdi. Tabii ki de efendim, hemen çıkıyorum. Başbakan evine getirdik ve evinden alıyoruz. Kapıdaki polisler bizi beklediler arkadaşlar. Yüksek koruma önlemlerimiz var. Bir suikast yapmaları imkansız çünkü korunuyoruz. Efendim gidebiliriz. Aaron Papi hızlı yetişmemiz lazım. Tamam efendim, hemen hızlanıyorum. Hızlı gitmek bizim işimiz. Aaron Papi o kadar da değil, yavaş git bak kaza yaparız. Merak etmeyin, benim sürücülüğüme güvenebilirsiniz. Kaza maza olmaz. Yıllardır burada Roblox'ta çok güzel araba kullanırım. Aaron Papi ne yapıyorsun sen ya? Bu arabayla drift mi atılır? Ben her arabayla drift atarım. Efendim. Efendim. Araba gidiyor efendim. Allah efendim. Aaron Papi arabayı topla. Şoför ne yapıyorsun şoför? Allah. Efendim. Tamam, iyi olacaksınız, hiçbir şey yok. Ya sen nasıl araba sürüyorsun ya? Sen ehliyeti nereden aldın ya? Bir şey yok ki, hiçbir şey olmadı bence size. Sapasağlamsınız, son derece sağlamsınız efendim. Aaron Papi ya senin var, nasıl araba sürüyorsun sen ya? Acil dediniz, kaydı araba. Lastikler kaydı, benimle bir alakası yok. Tamam, hamburger yiyince kendinize geleceğinizi düşünüyorum. Aaron Papi çek şu hamburgerciyi, zaten canım sıkıldı. Tamam tamam, sakin olun başkanım. Kovarım bak seni. Tamam korktum, kovmayın beni lütfen. Şuraya bırakalım, başbakanın arabasına sakın dokunmayın. Yalnız bizi koruyan polis yok. Dikkatli olmamız lazım. Buraya suikast falan olmasın. Aman diyeyim. Efendim hamburgeriniz gelmişti. Aaron Papi şimdi hemen hamburgerimi hazırla. Hazırladım işte, şu anda size verdim. Arkadaşlar polis memurlarından birini aradık, geldi bizi koruyor. Ne olur ne olmaz, sıkıntı falan yaşamayalım. Burası tehlikeli bir yere benziyor. Burada birazcık hamburger yiyeceğiz şimdi. Yani ben arabayı bir sağ yaptım bir sol yaptım. Sonra kaydı gitti işte. Hero Papi tamam anladım Hero Papi, 100 kere anlatma. İşte efendim yani ben alakası yok. Lastiklerde bir kayma sorunu falan oldu büyük ihtimalle. Onlarla alakalı olmuş olabilir. Yemeği yediyseniz kalkalım efendim. Gece oldu ve akşam oldu. Buralar çok tekin yerler değil söyleyeyim. Aaron Papi 5 dakika daha durak kalkarız. Tamam efendim.
Efendim birileri geliyor efendim. Allah suikast. Başkana suikast. Başkana suikast. Erol Papi ne yapacağız? Kaç kaç kaç. Allah iki kişiler. Hem de iki kişiler. Ben kaçıyorum. Başkan. Başın çaresine baksın. Erol Papi nereye gidiyorsun? Başkan arabayı da çalmışlar. Arabayı da götürmüşler, kaçamıyoruz. Koş koş. Koş koş, hızlı koş. Allah yanlış yere koştuk. Allah kaç kişi birden gelmişler. Erol Papi ne yapacağız? Arabayı çalmışlar başkan. Gitti güzelim Mercedes, görüyor musun? En son model S serisiydi o. Koltuk ısıtmalı, masajlı koltuklar. Başkan öbür tarafa, ben bu tarafa gidiyorum arkadaşlar. Yanıltmaca yaptık, kovalıyorlar bizi. Çöp kutusunun yanına saklanayım. Şoför neredesin şoför? Allah başkan bana sesleniyor. Burada kalsam iyi olacak arkadaşlar. Çok kötü suikast. Başkan başkan buradayım buradayım buradayım. Erol Papi burada, adam burada. Allah benim peşime düştü. Beni kovalıyor. Anne bir sürü adam var. Nerede gitti bu işe? Nerede gitti bu işe? Adam arkadan tarıyor beni bildiğin. Adam tarıyor beni. Kardeş 500 tane kurşun yardırdın kardeş. Anne. Arkadaşlar burada bitiriyoruz. <laughs> Değişik bir hikaye oldu. Başkan koruması yapmaya çalıştık. Başımıza gelmeyenler kalmadı. Umarım eğlenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Bu tarz roleplay'ler yine yapmaya çalışırız. Video burada bitiyor. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.